Hayatın bir noktasında hepimiz, sanki sürekli kaçan bir şeyin peşinde koşuyormuşuz gibi hissederiz. Bir aşk, bir fırsat, bir takdir. Ve ne kadar çok kovalarsak, o şey o kadar uzaklaşır gibi görünür. Bu bir tesadüf değil. Hayat bize arzulamakla zorlamak, niyetle hareket etmekle çaresizlik içinde hareket etmek arasındaki derin farkı öğretmeye çalışıyor. Carl Jung bu dinamiği ego ile ruh arasındaki bir kopukluk olarak görüyordu. Ego şimdi ister, kontrol talep eder, acele eder. Ruhunsa başka bir ritmi vardır, koşmaz, tanır. Sonuçları kontrol edebileceğimiz yanılsaması kronik bir kaygı yaratır. Bize her şeyin sadece çabamıza bağlı olduğu, eğer başaramadıysak yeterince denemediğimiz öğretildi. Ama bu, işin kendisinden değil, hiçbir şeyin yeterli olmadığı hissinin getirdiği hayal kırıklığından gelen varoluşsal bir yorgunluk üretir. Ve bu yetersizlik hissi, gerçekten aradığımızdan bizi daha da uzaklaştırır. Jung, özümüzden ne kadar kopuksak, içeride bulunabilecek olanı dışarıda o kadar çok aradığımızı söylerdi. Bütünlük hissini hedeflere ve insanlara yansıtırız, oysa bu, gerçekte kim olduğumuzla uzlaşmaktan gelmelidir. Bir şeyi durmaksızın kovaladığımızda, bu neredeyse her zaman henüz adını koymadığımız bir içsel eksikliği doldurmak içindir. Ama Jung'a göre, senin olan şey kovalamayla elde edilmez. Sen kendi gerçeğinle hizalandığında ortaya çıkar. Bu arayışla gelen kaygı bir ceza değil, bir belirtidir. Yanlış bir noktadan hareket ettiğimizin işaretidir. Eksiklikten, ihtiyaçtan, aceleden hareket ettiğinde etrafında bir uyumsuzluk alanı yaratırsın. Ve gerçek olanın yaklaşamadığı yer işte bu alandır. Çünkü senin olan şey, senin savaş halinde değil, alıcı bir halde olmanla sana ulaşır. Bunu fark etmek, yerinde saymak anlamına gelmez. Yürüyüş şeklini değiştirmek demektir. Kollarını kavuşturup beklemekle ilgili değil. Her gün, sadece istediğine değil, kendine doğru yürümeyi seçmekle ilgilidir. Çünkü Jung'un dediği gibi, hayat istediğimizden değil, dönüştüğümüzden şekillenir. Ve gerçek şu ki, gerçekten senin olan şey asla çaresiz bir çaba gerektirmez. Bilinç, dürüstlük ve varlık gerektirir. Şeylerin zamanını yöneten sessiz bir zeka vardır. Hızlandırılamayan, manipüle edilemeyen bir ritim, çünkü bu dış dünyanın mantığına değil, ruhun içsel olgunlaşmasına bağlıdır. Carl Jung, bunu psişik bir süreç olarak görüyordu. Bilinç dışının, bir şey gerçekten bilinçte ortaya çıkmaya hazır olana kadar olgunlaşması. Başka bir deyişle, senin olan şey, sen gerçekten onu almaya hazır olana kadar kendini göstermez. Aciliyeti yücelten bir kültürde yaşıyoruz. Her şey şimdi, anında, belirgin olmalı ve bu acele, zamanın düşmanımız olmadığını görmemizi engeller. Aslında zaman en sadık müttefikimizdir. Çünkü egonun bilmediğini o bilir. Henüz olgunlaşmamış bir şeyin doğumunu zorlamak, onu başarısızlığa mahkum etmektir.
Bir şeyin gecikmesiyle hissettiğimiz kaygı, ilerleme eksikliği değil, sadece zihnin, ruhun anladığı şeyi kontrol etmeye çalışmasıdır. Hayatın zamanının görünmez bilgeliği, olmayanın mutlaka reddedilmediği, sadece ertelendiğini fark etmeye başladığımızda ortaya çıkar. Çünkü beklemenin bir amacı vardır. Bu bir ceza değil, hazırlıktır. Görünürdeki bu durgunluk alanında ruh parçalarını düzenler. Görmezsin ama içinde şekilleniyorsun ve çoğu zaman bu içsel oluşum herhangi bir görünür başarıdan daha önemlidir. Jung, manevi sabrın öneminden bahsederdi. Bu, teslim olmuş bir sabır değil, her şeyin, gözlerin görmese bile hareket ettiği derin güveninden doğan bir sabırdır. Bu sabır, açıklık ve teslimiyet halidir. Sonucu kontrol etmeye gerek duymadan yürümeye devam ettiğin bir haldir. Ve tam bu halde, senin olan şey sana yolunu bulur. Koştuğun için değil, müsait, bütün ve alıcı kaldığın için. Gerçek dönüşüm, hayatını henüz gelmemiş olanla ölçmeyi bıraktığında ve içinde inşa edilmekte olanın zamanına saygı duymaya başladığında gerçekleşir. Çünkü senin olan şey seni hazır bulduğunda, direnç, çaba ya da çatışma olmaz. Sadece sakin, neredeyse kaçınılmaz bir uyum vardır. Ve bu sakinlik, nihayet kendi hayatının ritminde olduğunun en büyük işaretidir. Yolculuğun bir noktasında her şey yavaşlamış gibi görünür. Arzular eskisi gibi bağırmaz, hedefler acil olmaktan çıkar ve gözler içeri dönmeye başlar. Bu, derin bir yeniden hizalanmanın başlangıcıdır. Varlığın, egonun daha önce egemen olduğu yeri sessizce işgal etmeye başladığı an. Carl Jung buna bireyleşme derdi. Bireyin, dünyada hayatta kalmak için kullandığı maskelerle özdeşleşmeyi bırakıp kendisi olduğu süreç. Bu hizalanma gürültülü değildir. Büyük bir tantanayla gelmez. Yavaşça, sessiz anlarda, basit seçimlerde, artık anlamı olmayan kalıpları tekrarlamayı reddetmenin ince bir reddiyesinde ortaya çıkar. Varlık liderliği ele aldığında, etkilemeye, ikna etmeye ya da kanıtlamaya gerek kalmaz. Eskiden ihtiyaçtan motive olan hareket, gerçekle motive olan bir varlığa dönüşür. Ego acele eder, tanınma ister, garantilere ihtiyaç duyar. Ama varlık sadece vardır. Ve bu varlık halinde her şey dönüşür. İlişkiler daha hafif, yollar daha berrak, kararlar daha tutarlı hale gelir. Hayat kolaylaştığı için değil, kendi doğana direnmeyi bıraktığın için. Ve bu içsel uyum olduğunda dış dünya farklı yanıt vermeye başlar. Jung, gerçekliğin bireyin içsel durumuna yanıt verdiğine inanıyordu. Ve bu durum, kişinin ne düşündüğüyle değil, kim olmasına izin verdiğiyle tanımlanır. Hizalanmış bir ruhtan yayılan gerçek, kelimelere ihtiyaç duymaz. Kendi titreşimi vardır, çeker, iter, yeniden düzenler. Çaba yoktur, akış vardır. Uyumlu olan yaklaşır, uyumsuz olan doğal olarak uzaklaşır. Bu hizalanma anı inceliklidir ama güçlüdür.
Tam olarak memnun etmek, kazanmak ya da kaçmak için yaşamayı bıraktığın ve sadece olmak için yaşamaya başladığın noktayı işaretler. Kaybetme korkusunun, senin olan her şeyin yolunu bulacağına dair güvenle yer değiştirdiği andır. Tesadüfen değil, şansla değil ama artık gerçekten kim olduğunla uyum içinde yaşadığın için. Ve bu varlık hali, hayatın tanıdığı en otantik davettir. Pek çok insanı bitmek bilmeyen arayış döngülerinde tutsak eden şey, arzunun kendisi değil, onu besleyen eksikliktir. Duygusal sessizliklerde, tanınmayan yoksunluklarda, adlandırılmamış bir boşluğu doldurma çabalarında inşa edilmiş kadim bir eksiklik. Jung, psişede iyileştirilmeyen şeyin tekrarlanan bir kader olarak kendini gösterdiğini bilirdi ve bu yüzden eksiklikten arzuladığın sürece sadece daha fazla yokluk bulursun. Bu eksiklikten arınma, içsel ve çoğu zaman acı verici bir süreçtir. Yıllarca insanlar ya da fırsatlar peşinde koşmadığını, dışarıda olduğuna inandığın bir onayı kovaladığını fark etmektir. Birçok bağın sevgi değil, yalnızlık korkusuyla sürdürüldüğünü kabul etmektir. Bazı hedeflerin aslında senin değil, henüz kendinde tanımadığın bir değeri kanıtlama girişimleri olduğunu anlamaktır. Bu duygusal koşuyu bitirmek, hayal kurmayı bırakmak anlamına gelmez. Başlangıç noktasını değiştirmek demektir. Arayış öz sevgiden doğduğunda acele etmez. Bir yönü vardır. Dışsal onaya bağımlı değildir, çünkü içsel dürüstlüğe demirlenmiştir. Ve işte burada her şey yeniden şekillenmeye başlar. Çünkü senin olan şey, duygusal olarak sürünerek ona doğru gittiğinde değil, artık onun olmadan da kendini bütün hissettiğinde gelir. Bu hal bir gecede kazanılmaz. Varlık, bilinçli seçimler, samimi duraklamalar gerektirir. Eskiden vazgeçilmez görünen şeylere hayır demek için cesaret gerekir. Her zaman çok verip az aldığın ilişkilerden vazgeçmek için cesaret gerekir. Kendine dürüstçe bakıp başkasında aradığın şeyin sadece içinde doğabileceğini kabul etmek için cesaret gerekir. Jung, ruhun iyileşmesinin acıyı inkar etmekle değil, gölgeyi bütünleştirmekle gerçekleştiğini hatırlatırdı. Ve eksikliğin en büyük gölgesi kendini terk etmektir. Kendini seçmeye başladığında korksan bile bir şey değişir. Koşmayı bırakırsın, yürümeye başlarsın. Ve bu daha yavaş, daha sağlam, daha sen olan adımda gerçekten senin olan şey sana yolunu bulur. Çünkü artık yer var. Bir şeyin arzulandığı anla onun tezahür ettiği an arasında bir aralık vardır. Bu alan genellikle durgunluk, başarısızlık ya da terk edilmeyle karıştırılır. Ama gerçekte ruhun en büyük eserini gerçekleştirdiği yer burasıdır.
Carl Jung, her dönüşüm sürecinin görünürde hareketsiz bir aşamayı içerdiğini, bilinç dışının egonun yönetemediği her şeyi sessizce yeniden düzenlemek için çalıştığını anlardı. İsteme ile alma arasındaki bu alan, varlığın şekillendiği yerdir. Orada beklentiler arınır, yanılsamalar çözülür ve arzu daha gerçek, daha özsel hale gelir. Hayati görünen şey gücünü kaybetmeye başlar. Gürültü sessizliğe dönüşür ve bu sessizlikte daha berrak duymaya başlarsın. Dünyanın seslerini değil, kendi sezgini, asla yanlış yolu seçmeyen o içsel fısıltıyı. Titreşimin değiştiği yer, bu görünmez alandır. Çaba gösterdiğin için değil, ruhun süreci yönetmesine izin verdiğin için. Jung, yenilenmiş olarak ortaya çıkmak için bilinç dışına inmek gerektiğini söylerdi. Ve bu iniş, gürültüde değil, duraklamada gerçekleşir. Ne yapacağını bilmediğinde gizli bilgelik devreye girer. Cevaplar vermek için değil, onların filizleneceği zemini hazırlamak için. Birçoğu bu sessizlikten kaçar. Yeni dikkat dağıtıcılara, yeni bağlara, yeni hedeflere koşar. Ama tüm bunlar kaçınılmazı sadece erteler, maskesiz, anestezisiz, ham haliyle kendinle olma gerekliliğini. Çünkü ancak orada, varlıkla dolu bu boşlukta yeni olan gerçekten doğabilir. Egonun istediği yeni değil, ruhun açığa çıkardığı yeni. Bu aralığı kendine zarar vermeden geçtiğinde bir şey olur. Zaman artık düşman olmaktan çıkar. Bekleme ağırlığını kaybeder. Ve daha önemlisi, kaygı yerini güvene bırakır. Çünkü görünür işaretler olmasa bile her şeyin hareket ettiğini fark etmeye başlarsın. Senin olan şey durmaz, hazırlanır ve bu sessize ne kadar çok güvenirsen, gerçekten senin olan şey tarafından bulunmaya o kadar yaklaşırsın. Yolculuğun bir noktasında etrafındaki dünya farklı yanıt vermeye başlar. Küçük tesadüfler sıklaşır. İnsanlar tam doğru anda doğru sözlerle belirir. Fırsatlar çabasızca, doğal olarak ortaya çıkar. Carl Jung buna senkronisite adını verdi. Nedensel bağlantısı olmayan ama bireyin içsel durumuyla derinden bağlantılı anlamlı olaylar. Bu senkronizasyonlar, boşluktan gönderilen sihirli işaretler değildir. Titreşiminin doğrudan yansımasıdır. Gerçekten kim olduğunla uyum içinde yaşamaya başladığında evren yanıt verir. İstediğin için değil, hazır olduğun için ve senin olan şey bu özgünlük alanını tanır ve koşmadan sana yaklaşır. Özünden yaşamak, görünmez bir kod yaratır. Doğru şeyler seni fark etmeye başlar. Tesadüfen değil, enerjik bir uyumla. Ve bu uyum zorlanamaz, yaşanması gerekir. İçsel olarak ne kadar hizalı olursan, işlerin gerçekleşmesi için stratejilere o kadar az ihtiyaç duyarsın. Sadece gerçek bir varlığa ihtiyacın vardır ve bu varlık her şeyi değiştirir. Jung, bu tezahürleri sıradan tesadüfler olarak görmezdi, bilinç dışının kolektifinden gelen sembolik mesajlar olarak görürdü. Bireyin bireyleşme yolunda olduğunun işaretleri.
Beklenmedik bir karşılaşma, dönüştürücü bir sohbet, habersiz açılan bir kapı aldığında bu şans değil, onaydır. Sanki dünya şunu söylüyordur: Devam et, doğru yerdesin, olman gereken kişisin. Bu anlar sürekli değildir ve olmamalıdır da. Yönü güçlendirmek, görünmeze olan inancı pekiştirmek için ortaya çıkarlar. Ve onları ne kadar çok şükranla fark edersen, o kadar çok tekrar ederler. Onları çağırdığın için değil, hak ettiğin için. Senkronizite bir aynadır. Hayatını ne kadar gerçek yaşadığının derecesini tam olarak yansıtır. Ve hayatın gerçek olduğunda kaçınılmaz olarak yönlendirilmiş olur. Her kapalı kapı bir kayıp değildir. Her yokluk reddetme değildir. Jung bilinç dışını genellikle egonun istediğini almasını engelleyen bir usta olarak görürdü. Tam da ruhun evrimine henüz uygun olmayanı korumak için. Acı, hayal kırıklığı ya da başarısızlık hissi içinde bu kavramı kabul etmek zordur. Ama zaman ve bilinçle anlayış yerleşir. Hayatın hayırı çoğu zaman kaderin evetidir. Bu yönlendirmeler her zaman yumuşak değildir. Ani sonlanmalar, beklenmedik işten çıkarmalar, reddedilen fırsatlar, sessiz ayrılıklar olarak gelebilir. Egonun doğal eğilimi, bunları ceza ya da yetersizlik işareti olarak yorumlamaktır. Ama ruh, sessiz bilgeliğiyle daha büyük güçlerin iş başında olduğunu anlar. Senin henüz göremediğini gören, bazı zaferlerin zamanından önce gelirse hapis olabileceğini bilen güçler. Hayat, hayır dediğinde çoğu zaman seni umut verici görünen ama aslında gerçeğinden uzaklaştıracak yollarda kaybolmaktan koruyor. İşte bu noktada güven, anında anlaşılmaktan daha güçlü olmalı. Çünkü bir şeyin neden olmadığına dair anlayış, çoğu zaman acı geçtikten ve yeni yön anlamını ortaya koyduktan çok sonra gelir. Jung, bilinç dışının bizi memnun etmek için değil, dönüştürmek için çalıştığını söylerdi. Bu yüzden alınanın bir ceza değil, bir hazırlık olarak görülmesi gerekir. Gerçek dolumdan önceki gerekli boşaltma sürecidir. Hayatın hayırlarını düşman değil, müttefik olarak saygı duymaya başladığında içinde bir şey sakinleşir. Öfke çözülür, suçluluk dağılır ve yerine derin bir güven doğar. Bu, dönüm noktasıdır. Artık olmayacak olanı zorlamadığın, kalması için yalvarmadığın, kabul görmek için dürüstlüğünden ödün vermediğin an. Ve işte tam bu anda her şey değişmeye başlar. Çünkü artık hayatın akışına direnmek yerine onun bir parçası olursun. Ve senin olan şey nihayet yaklaşmaya başlar. Bir boşluğu doldurmak için değil, cesurca boş bıraktığın alanı işgal etmek için. Gerçekten senin olan şey seni bulduğunda, kontrolsüz bir coşku ya da kaybetme korkusuyla tutunma telaşı olmaz. Tam tersi olur. İçinde derin bir sessizlik yerleşir. Sanki nihayet bir şey asıl yerine geri dönmüş gibi bir tanıma hissi. Carl Jung, bu anı, ruhun inişten, kopuştan ve yeniden bütünleşmeden sonra nihayet merkezine döndüğü bir içsel olgunluk halinin yansıması olarak görürdü.
Bu yeniden buluş, bir fetih değil, varlıktır. Bu aşamada gelen şey, eksik olanı doldurmak için değil, zaten var olanı paylaşmak için gelir. Kurtuluş beklentisi yoktur, çünkü artık çaresizlik yoktur. Kaybetme korkusu yoktur, çünkü artık bağlanma yoktur. Sadece her şeyin gerektiği gibi, tam zamanında, kusursuz bir şekilde geldiğine dair sessiz bir anlayış vardır. Eskiden gölgen gibi seni takip eden kaygı kaybolur. Her şey mükemmel olduğu için değil, zamanla savaşmayı bıraktığın için. Artık peşinden koşmazsın. Gururdan değil, bilgelikten. Kolayca gidenin asla senin olmadığını bilirsin ve vaatler olmadan kalan, kanıtlanması gerekmeyen bir gerçeği taşır. Bu sakinlik hali, kendini bulduğunun gerçek işaretidir ve bu yüzden bu noktadan sonra seni bulan her şey aynı frekansı taşır. İlişkiler, fırsatlar, yollar, her şey daha doğal akar çünkü artık içsel direnç yoktur. Ego artık yönetmez. Ruh dümeni ele almıştır. Ve o, kendine ait olanı kusursuz bir kesinlikle tanır. Bunun en güzel yanı, senin olanın aslında asla uzak olmadığını fark etmektir. Sadece onu alacak kadar bütün olmanı bekliyordu. Aceleyle değil, korkuyla değil ama açıklık ve onurla. Ve bu buluş gerçekleştiğinde dünya artık aynı görünmez. Çünkü şimdi ilk kez gerçekten kim olduğunla rezonans kurar. Ve işte tam bu anda içindeki basit bir evet ile her şey hizalanır. Çünkü senin olan şey, seni bulduğunda açıklanması gerekmez. Sadece hissedilir. Şimdi bu gerçeği anladığın için bu mesajı hala arayışın kaygısında sıkışmış biriyle paylaş. Eğer bu mesaj sende bir şeye dokunduysa, videoyu beğen ve kanala abone ol. Bu yolculuğun her zaman kendilerine ait olanı hatırlamaya hazır başka kalplere ulaşmasına izin ver.